Üç Mevsim Konakları. Ege'nin incisi Didim Akbük'te üç mavi yapı yeni bir yaşam inşa ediyor. Üç Mavi Yapı, bünyesinde bulunan mimar ve mühendislerle mimari, statik ve mekanik proje üretimi yapan proje firması ile bugüne kadar başladığı tüm işleri söz verdiği gibi teslim eden inşaat firması ile Çevre ve Şehircilik Bakanlığı onaylı yapı malzemeleri laboratuvarı ile üç Mavi Yapı kalite ve güven inşa ediyor. Yeni projemiz Üç Mevsim Konakları, Didim Akbük'te on üç bin metrekare arsa üzerinde etrafı zeytin ve çam ağaçlarıyla kaplı tamamı denizi gören otuz yedi konaktan oluşuyor. Üç Mevsim Konakları, açık yüzme havuzu, çocuk parkı, spor salonu, hamamı, saunası, barı, restorantı, küçük gölü, yirmi dört saat güvenliği, yirmi dört saat servisi ile sosyal yaşam olanakları sunuyor. Yüzme havuzunda stres atmak, havuz başına ya da evinize özel hizmet veren barın keyfini yaşamak, sevdiklerinizle eğlenceli vakit geçirmek için artık başka bir yere ihtiyacınız yok. Küçük göl kenarında bahçe keyfi yapmak vazgeçilmeziniz olacak. Tüm detaylar düşünüldü ve hayatınızı kolaylaştırmak için tasarlandı. Satış sonrası tüm inşaat malzemeleri, yapıdaki tüm olası kusurlar beş yıl süresince üç mavi yapı garantisinde. Teknik destek ve tasarım ömür boyu üç mavi yapı garantisinde. doksan dokuz bin Euro'dan başlayan fiyatlarla yüz yetmiş altı metrekare ve iki yüz bir metrekarelik konaklarda sosyal yaşam olanaklarının ve doğanın keyfini yaşayın. iki bin on dört Haziran'da teslim üç mevsim konaklarının erken alım fırsatlarını kaçırmayın. Sizin değerinizi biliyoruz ve size tarihle, doğayla iç içe yeni bir yaşam sunuyoruz. Üç Mevsim Konakları, Didim Akbük.